60 bin lira değerindeki 9. sorumuzla devam ediyoruz. Çift cevap joker hakkımız var. Hangisi satranç oyunundaki mat şekillerinden biri değildir? A. Şövalye matı. B. Merdiven matı. C. Koridor matı. D. Tembel matı.
Merhaba değerli satranç severler. Yine güzel bir çekilişle sizlerle birlikteyiz. Bir genel kültür bilgisi ya da bir satranç bilgisi ya da herhangi bir spor bilgisi hiç ummadığınız bir anda hayatınızın başka bir alanında size çok fazla şey kazandırabilir. Bunun örneğini geçtiğimiz senelerde Kim Milyoner Olmak İster yarışmasında çıkan 60 bin liralık satranç sorusu ile görmekteyiz. Bu soruyu gördüğümüz zaman biz de aranızdan 3 kişiye Satrançta Temel Matlar kitabını hediye etmek istedik Şevki Hocam'la birlikte. Satranç bilen bir sporcu için bu soru çok kolay bir soru olabilir. Ancak satranç bilmeyen birisi için bu soru belki de hayatındaki görmüş olduğu en zor sorulardan birisi olabilir. Bu aynı şekilde diğer branşlar için de geçerlidir. Biz bu soruyu gördükten sonra aranızdan 3 kişiye Satrançtaki Temel Matlar kitabını hediye etmek istedik. Belki hayatınızın başka bir alanlarında ya da satrançta size faydasını sağlayacağını düşündüğümüz için 3 kişiye Özgür Akman tarafından Türkçe'ye çevrilen Satrançtaki Temel Matlar kitabını hediye etmeyi düşünüyoruz. Bunun için yapmanız gerekenler kanalımıza abone olmak, bu videoyu beğenmek ve bu sorunun doğru cevabını bununla birlikte sizin satrançtaki en sevdiğiniz mat şeklini, matın adını yorum olarak yazmak. 21 Şubat 2021 akşamı turnuva ve sohbet saatindeki turnuvamızın sonuna kadar bu çekilişimize katılım sağlayabilirsiniz. Çekilişimiz 21 Şubat Pazar akşamı turnuvamızdan sonra canlı yayında sizlerle birlikte açıklanacaktır. Şimdiden tüm satranç severlere satranç hayatında başarılar ve satrancın hayatınızda güzellikler getirmesini diliyorum. Hoşça kalın.